Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yepyeni renkli görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncunun bu görüntüleri hayranları tarafından çok beğenildi. Tatilden dönen Neslihan Atagül, e, işlerinin başında. Uzun zamandır projelerden uzak kaldı. Bakalım hangi projeyle ekranlara dönecek. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.